Evet abi, senle başlayalım istersen.
Arkadaşlar merhaba. Ee, aracım bir beş Clio Grand Tour Otomatik Education paketi. Gördüğünüz gibi station wagon özelliğiyle gayet benim her kullanıma açık ve rahat bir kullanım sergileyen bir araç. Aracım iki bin on iki modeldir. Ee, Renault grubunun belki şöyle söyleyeyim, orta halli kesiminin alabileceği, e, en üst segmentte bir araçtır. Ben
Şu anda piyasası ne kadar abi araçların?
şu anda tabii piyasa her gün artmakta. Ee, yani iki yüz elli bin üç yüz bin arasında değişiyor. Kilometrem şu anda yüz altmış binde. Ee, benim aracım da, e, o aralarda, e, alıcı buluyor satışta. E, ama tabii dediğim gibi satmak için de almak için de iyi bir araç olduğu için kimse satmak istemiyor. Çünkü kullanan çok memnun. Keza ben yakıttan çok memnunum.
Şehir içi ne kadar yakıyor şu anda araç?
Şehir içi, e, biraz sonra da göstergede göstereyim. Şu anda beş nokta beş olması lazım ama beş nokta bire kadar iniyor. Şehir dışında da dört nokta bir litre yüz kilometrede size çok büyük bir tasarruf sağlıyor.
beş nokta beş şu anda mesela çok güzel bir değer. Yani Renault'un zaten az yakmasıyla meşhur Renault genel olarak.
Aynen. Ben hani, e, Ankara trafi-, trafiğini biliyorsunuz biraz sıkıntılı. Ancak, e, yani beş nokta sıfırı falan gördüm, öyle söyleyeyim trafikte. Ama, e, Ankara trafiği malum, dur kalklarımız çok fazla. Bu yönden de bayağı sıkıntılar yaşıyoruz ama dediğim gibi tasarruf yönünden bu tarz, e, araçlara sahip olmak iyi bir şey. E, bir beş biliyorsun yeni nesil motor. Yeni nesil motorda, e, Renault grubu artık motor performansına çok önem veriyor. Ve yakıt tasarrufuna da çok önem verdiği için bunun gibi bir beş motor araçlar, e, çok fazla talep görüyor. Size bagajını göstereyim. Station wagon olmasının en büyük özelliklerinden bir tanesi.
Aile, tam bir aile arabası yani. Hani çocuklu aileler için özellikle veya uzun yolu kullanan için.
Kesinlikle çok uygun, istediğiniz gibi
Geniş bayağı yani hani.
bayağı geniş.
Derinlik olarak da iyi, uzunluk olarak da iyi.
Hatta şöyle bu, e, üstteki kapak aslında düz durması için yapılmış. Burada altta bir bölme daha var.
O çok güzel düşünülmüş gerçekten. Baksana abi, kamp sandalyeni falan atmışsın, hiç yerde kaplamıyor.
Her şey var. Yani yangın söndürücüm, şey dolabım hepsi benim burada.
Hani bagajı hiç kaplamıyor.
Ve iş, e, temiz gözüküyor en azından. Çok da fazla ben kirletmeyi sevmem. Her zaman temiz kullanırım.
Araban da maşallah zaten tertemiz.
Aynen. Gö-, <laughs> görünün, göründüğü gibi.
Aynen.
E, Station Wagon'u zaten ben alırken de çocuğum var. Onu düşünerek aldım. E, keza ekstra özellikten bir tanesi Isofix. Çocuklu ailelere öneririm Isofix. E, Çocuk koltuğun takılması için çok gerekli. Direkt şaseye bağlanıyor. Bazı düşük araçlarda o yok. Buradan da ailesi, çocuğu olan e, ailelere öneriyorum. Isofix araç almaya gayret gösterin. Çünkü her şeyden önemlisi güvenlik ve sağlık gelir. E, güvenlik demişken e, sağlam bir araç. Hiçbir sıkıntı yaşamadım çok şükür. Bundan sonra yaşamam ama e, Renault grubu iki bin on ikiden sonra motor performansından ziyade aynı zamanda güvenliğe de önem vermeye başladı. Bunu çok defa gördüm. Kendi tanıdık arkadaşlarıma falan da e, söylüyorlar. E, hani tabiri caizse at gibi bir araç yani. At gibi performans sağlıyor.
<laughs> Zaten abi turbo da olduğu için direkt mesela devreye giriyor. Hani şehir içinde seri olmak lazım bazen trafikte.
Tabii tabii ben
O yönden çok yokuş olsun, trafik olsun.
yani hiçbir sıkıntı yaşamadım virajlarda, şeylerde. Keza şimdi mesela e, lastikliğe de gelelim. E, ben şu an ben yazlık lastik henüz çıkarmadım.
Lastiklerin markası ne abi senin şu an aldığın? Şöyle göstereyim size arkadaşlar.
E, Starmax e, bildiğim kadarıyla yanlış yönlendirme olması e, yani e, lastiklerimi uygun fiyata aldım ve e, her zaman kullandığım lastikten aldım. Her zaman da bana iyisini tavsiye eder. Kışlıklarım Lassa. E, lastiklerim ama yazlıkları Starmax uygun olması için, ama siz sakın ha şeyine bakmayın. E, lastiğe gidin, kendi gözlerinize bakın, ustanıza söyleyin. Ve e, bazı markalar kendi firmalarından, kendi fabrikalarından başka markalar çıkartabiliyor. Starmax da öyle bir marka. Bildiğim kadarıyla Goodyear'ın fabrikasından çıktığını e, düşünüyorum. Öyle tahmin ediyorum.
Son zamanlarda Starmax kullanan bayağı bir arkadaşım var zaten benim de.
Çok çok fazla.
Diğer araçlara da kullanıyorlar.
Yani ben ben de çok memnunum.
Yani çok memnunlar bu lastikten genel olarak.
Zaten e, şeylerine bakarsınız, e, ölçümlerde falan. Mesela benim bu büyük ihtimalle e, tasarruf sağlayan e, E grubunda, D grubunda olması lazım. D grubu lastik aldım.
Senin bu on beş inç miydi abi lastikler?
on beş inç e, bir yetmiş beş seksen beş ölçülerinde benim lastiğim. Gayet de güzel taşıyor. E, hiçbir sıkıntı da yaşamadım. Kışlıklarım da aynı şekilde e, on beş inç bir yetmiş beş seksen beş. Kışlıklarım ancak e, hani daha iyi olması açısından e, biraz da e, güvenlik açısından daha iyi marka tercih ettim.
Önden göstereyim size arkadaşlar.
Lassa'yı tercih ettim. Lassa reklamı yapıyor gibi olmuşum ama Lassa'dan çok memnunum. E, e, bu arabayla ben e, köyüme çok gidip gelirim.
Ki
Köyümde kış şartlarında bile aynen.
Zonguldak bu arada arkadaşlar memleket.
E, yani elli yani elli santim karda gittim, şaka değil. İspatı da var, mümkündür. Başka videoda onu gösteririm yani. E, Lassa lastiklerle zincirsiz elli santim karın içinde çok rahat gittim.
Jeep olarak kullanabiliyoruz kısacası.
Ki evet, hani biraz yüksek olmasının da avantajı var.
<laughs> Evet, altı da bayağı yüksek Clio'ların.
Araç e, aracın çekeri performansı çok güzel. Yani o hiçbir şikayetim yok o yönden.
Ve e, yani dediğim gibi kış şartlarında
Sis, sis olsaymış altta mesela o çok güzel olabilirmiş. Gerçi boş olduğu için zaten onlar da yok ama.
tabii boş paket olduğu için zaten sis tek yanıyor. O da arka farda yanıyor. E, dolu paketlerde de yok aslında. Renault grubunun e, bazı şeylerde e, çal, çalmak demeyelim de bazı e, ek özellikleri koymuyorlar. Misal e, bende şey de yok. Hız sabitleyici yok. Biraz sonra onu gösteririz.
Onu içeride zaten giderken yolda arkadaşlar e, sıfır yüz de yapacağız. Veya aracın yolda gidişini de göstereceğiz size. Silecekleri de mesela kalkmıyor abi. O da bence değişik yapılmış. Yani sen göster istersen şöyle bir.
Her Renault'da var. Bu her Renault'da var. Şu şekilde yani temizleme açısından tabii biraz sıkıntı yaşıyor ama şu şekilde kalkıyor sadece. Çünkü e, kaportaya değiyor. Ön kaputa değiyor.
Aynen o bence hani diğer türlü olsa daha iyi olurdu yani hani.
Neden böyle yaptılar bilmiyorum. Yani bunun e, bağlantı yeri iç kısımda olduğu için belki böyledir. Çünkü diğer araçlarda bağlantı yeri dışarıda olduğu için denk gelmiyordu. Bu şekilde.
Şöyle abi ben istersen bir dışarıdan aracı göstereyim şöyle ince detayına göre. Sonra içini tanıtalım.
Tabii. Station, Station Wagon gruplarında üst bagaj konusu kendiliğinden var ayrıca.
Havada bayağı soğuk. Evet arkadaşlar bu arada bunu da söylemeyi unutmayalım. Hani e, uzun yola gittiğimiz zaman yük taşırken çok yardımcı olursunuz.
Arkadaşım var herhalde. Kendisi aynısı. On numara.
Farlarını böyle gösterelim. Üst tarafta stop lambasını. Abi içerisine geçelim istersen. İçerisini tanıtalım bir de. Gösterelim arkadaşlara.
Şey,
Ondan sonra motora bakarız. Bir de sonra yolda gidişine bakarız. Bu arada Tayfun abimin sesi çıkmıyor ama o da burada.
Merhaba arkadaşlar.
Önden başlayalım abi. Sen şöyle direksiyon kısmındaki tuşlardan falan.
Ee, ön konsol olarak Renault grubunun biliyorsunuz pek böyle çok e, buraya önem gösterdiği <laughs> söylenemez. Geç, ço çoğu çoğunda şeydir.
Evet buraları biraz daha görsel olarak güzel yapabilirlerdi.
Ben hiç bozmak istemedim. Kendi orijinalliğini bozmak istemedim. Kullandım. Ee, daha önceki arabamda L C D ekran falan yaptırmışlığım olmuştu. Ancak bunu da yaptırmadım.
Yalnız şöyle bir şey abi. Yeni modellerinde de zaten boş bir ekran var.
Çok yani şey değil. Çok dolu değil yani.
Hani öyle evet Renault'da öyle bir sıkıntı var.
Çok
Talisman serisinde belki biraz daha iyi ama
çok değil. Yani üst segmentlerde de mesela e, C segment, Kadjar, e, Kadjar gibi, Dacia'nın Duster gibi segmentlerinde de aynı şekilde sadece ekstra özellik olarak L C D ekran koyuyorlar.
bu segmentlerde maalesef böyle yapılmış. Evet.
E, ben hani bu
Renk uyumu olarak güzel.
boş paketin olmasından yana hiçbir sıkıntı yok ki dolu paketlerindeki ekstra özellikler sadece işte e, arka e, arka camların otomatik olması, e, Aydınlatmayla alakalı. Yani çok bir fark yok aslında.
İkizler Birliği de var.
Bu farklar e, sizinle çok fazla e, engel teşkil etmeyecektir. Gayet rahat bir şekilde kullanılması olabilir. Ön konsola gelirsek işte e, analog klimamız mevcut.
Göz klimayı arkadaşlar buradan yapabiliyorsunuz.
Aktif aktif şekilde aktif şekilde çalışıyor. Gayet de güzel performansı vardır.
Ayarı buradan.
Tabii burada bakım özel, e, her zaman arabanın bakımı geciktirme yapmak çok önem taşıyor. Ki ısınma veya soğumada bir sıkıntı yaşamak istemiyorsanız muhakkak polen filtresini falan değiştirmeniz gerekiyor. Teybim yine orijinal, e, gayet iyi bir şekilde çalışıyor.
Şu altta Augusta var galiba bu araçta.
Agus var ama Agus'ları kullanmadım. Ben ekstra özellik olarak e, Bluetooth taktırdım aracıma. Ama August kablosu da mevcut.
Hı hı.
Aracın zaten tüm e, ben de e, diğer ikinci e, el kitabı ve ikinci el anahtarı falan mevcuttur.
Şu sağdaki tuşlar ne ya abi mesela? Burada ses açma herhalde.
Buradan ses açma, e, şey değiştirme, e, frekans değiştirme, aynı şekilde e, F M veya M F M değiştirme e, tuşları mevcut.
Hı hı.
E, göbekteki Renault e, zemberi hep aynıdır arkadaşlar. Sağ tarafta e, hani şu özellik mesela camdaki e, sileceklerin hızını ayarlar. Arka tarafı açmak için şuraya ufak bir yarım bir döndürme gerekir.
Yağmur sensörü var mı
Hmm, ben onu bilmiyordum.
Yarım sensörü aynı.
bunda?
Yağmur sensörü var mı bu araçta?
Ya, yarım sen, yağmur sensörü o da ek özellik olarak yüksek paketlerde olduğunu düşünüyorum ama
Ay.
O güzel bir şey.
benim paketimde yok.
Hmm, çok güzel bir şey yağmur sensörü kesin.
Aynen.
Hiç uğraşmıyorsun abi.
Direkt otomatik
Silecek hız. Evet.
Aynen. dört, dört kademeli, e, pardon üç kademeli e, silecek mevcuttur.
silmeye başlıyor.
Dediğim gibi şuradan şu bölmeden de sileceğin hızını arttırabiliyoruz, ayırabiliyoruz. Yine kendine çekti, kendine çektiğiniz zaman e, silecek suyu cama iki yönlü fışkırtmaktadır.
Sol tarafta ne mevcut abi direksiyon solunda?
Sol tarafta arabada olduğu gibi e, bizim sinyal sağ sol, e, sis farı yine burada sis farı da
Sinyal kolu. Hı hı.
Uzun var, kısa var.
sis farı da yarım şeklinde burada aynı e, arka camı sileceği olduğu gibi yarım şeklinde döndürdüğünüzde sis farı çalışmaktadır.
Hı hı.
Uzun ve kısa far vardır. Yine şu bölmede eğer buraya çekebilirsen e, farın ayarı, ayarı mevcuttur.
Şöyle göstereyim abi. Hı.
Şuradan far yüksekliğini ayarlayabilirsiniz.
Hı hı. Şey nasıl abi? E, debriyajın yumuşaklığı nasıl araçtaki?
Ben her zaman debriyaj yumuşaklığa önem veririm. Çünkü niye? Rahat kullanılması için.
Ya trafikte kullanılan kişiler için özellikle çok önemli.
Dur kalkta mesela.
Tabii tabii tabii.
Dur, evet.
E, biraz da tabii şimdi ayağıma göre benim yani yüksek ayakkabı, e, pardon özür dilerim. E, ayaklarım biraz uzun olduğu için e, e, debriyajın da yüksekte kavraması benim için çok idealdir. Ama debriyajım çok yumuşak. Keza bakımlarını yaptığım vakitte dene,
Genelde Renault'un mesela Fluence serisi arkadaşlar, bende de Fluence var mesela. Fluence de aynı şekilde debriyajı çok yumuşak olduğu için çok rahat ediyorum trafikte. Yani hani aynı otomatik araç kullanıyor gibi insanlar. O yüzden çok rahat ediyorum.
çok rahat. Hiç yani gaz gaz pedalı çok rahattır. E, Ben debriyajdan konusu hiçbir sıkıntı yaşamadım bugüne kadar ki debriyajı da dikkatli kullanmaya özen gösteririz. Buradan da tavsiye, debriyajı zaten çok fazla kullanmaya özen gösterin. Debriyaj balatasını yiyebilirsiniz. Debriyaj balatasının maliyeti de çok yüksek. O yüzden debriyajı sadece vites değiştirip kullanın. Beklemelerde falan debriyajı kullanmamaya özen gösterin.
Bu döşeme biraz hafif sert oldu. Biraz daha yumuşak yapılabilirmiş. Hani ben biraz daha yumuşak beklerdim açıkçası. O yönden bir sıkıntısı var. Sertlik olarak.
İleride belki trim sesi yapabilir.
Yani evet, hani çukurlara girdiğin zaman falan illaki bir öyle bir
Aha. Orta seviye bunlar.
Kesinlikle yani evet, evet kesinlikle.
sıkıntısı olabiliyor.
Yani e, dediğim gibi ön konsolda e, Renault grubunun
Bir şu kapı kolu biraz yumuşak gibi şurası. Hafiften şey yapmışlar.
Burası zaten direkt abi kumaş döşeme yapılmış. Bir de renk uyumu da çok güzel.
Kol dayama açısından iyi olmuş ama.
Evet. Hani şu buralar falan gayet mesela genişlik olarak da mesela şuraya göstereyim arkadaşlar.
Evet.
Hani biraz daha geniş yapılsa aslında burası da iyi olabilirdi. Biraz dar olmuş. Bardak mesela örnek diyorum koyacaksın koyamazsın yani bu tarafa.
Evet. Ses kalitesinden memnun musun Ceyhan?
ses kalitesinden çok memnunum. Hala daha aynı hoparlörü kullanmaktayım.
Dört hoparlörüm vardı.
dört hoparlör var. dört, dört hoparlörlerle beraber kullanmaktayım.
Hmm.
Ee, onu daha sonra size gösterebilirim.
Torpidonun genişliği şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şöyle arka tarafa doğru derin, bayağı bir derinleşiyor. Gördüğünüz gibi kolum bayağı bir gidiyor.
Kaplama hiçbir şey yok.
Hani arka tarafa bayağı derinleşiyor.
Bayağı gidiyor.
Geniş yani arka tarafa göre. Ee, genel olarak ön tarafta böyle arkadaşlar. Şöyle arka tarafı da şöyle dışarıdan çıkayım göstereyim size bir.
Dikiz aynaları şey değil.
Ha, dikiz aynaları elle ayarlanan.
Elle ayarlıyorsun onları.
O biraz bir eksi bence.
Manuel. Evet.
Boş paket olmasın.
Aynen, boş paket olmasının kötü yanları maalesef öyle. Şöyle arkadan da size göstereyim.
Station wagon geniş, rahat bir özellik. İçi gayet rahattır.
Döşemeleri de mesela abi tertemiz de araba maşallah var. Emniyet kemeri yukarıdan mı takılıyor abi bu araçlarda?
Ee, orada üç tane emniyet kemeri var.
Hmm.
Sol, sağ ve orta kemer şuradaki şeyle birleşiyor. Dediğim gibi hani en son Renault grubu güvenlik açısından biraz e, işi sağlam tutmaya başladı.
Hmm. Mesela arkadaşlar hem burada var. Gördüğünüz gibi hem burada var. O yönden güzel düşünülmüş. Aydınlatması biraz ortada tek şu yukarıda aydınlatma yapılsaymış arka tarafa daha iyi olurmuş.
Evet, tek aydınlatma var. Aynen, tek aydınlatma var. E, o yüzden bir e, eksik olabiliyor. Bilmiyorum, belki dolu paketlerinde mevcut olabilir.
Yani dolu paketlerinde illaki tabii ki var, vardır tabii.
Ama aile arabası.
Ee, bu şekilde arkadaşlar arabanı şu an gösterebileceğim. Bir de motorunu göstereyim isterseniz size. Ondan sonra yolda gidişine geçelim.
Ekonomik aile aracı.
Yani abi bu devirde zaten hani iki yüz elli bin araba kalmadı. Adamlar Broadway'e yüz bin yüz elli bin istiyor.
Aynen öyle maalesef. O noktaya geldik.
bir nokta beş T S I motor, turbo destekli, e, dört silindir, sekiz valf.
Turboyu kaç binde açıyor abi devir olarak?
Şöyle ben, e, bazen böyle denedim. Zaten normal kullanımı iki bin beş yüz devir üç bin devir arası. iki bin beş yüz devirden sonra turbo devreye giriyor. E, Renault grubu kullanıcıları çok iyi bilirler. E, ki dizel bir araç. E, iki bin devirden sonrası, yani iki bin devir üç bin devir arasında kullanmak çok iyi tasarruf sağlar. Ve bu devirin, e, altı veya üstünde çok fazla şey yapar. Aslına bakarsanız üç bin üç bazı şey, şeye göre, tabi arabanın buradaki performansı önemli. üç bin beş yüz devire kadar vites geçişi hani sıklığı sağlanabilir. Çünkü üç bin beş yüz devirde bile arabanın hiç yorulmadan gittiğini ben çok net gördüm. Özellikle uzun yolda bunu test ettim birkaç sefer. Yani üç bin beş yüz devire kadar bu arabanın vites geçişlerinde hiçbir sıkıntı olmaz yani. Arabayı hani yorulduğunu düşünmeyin. Dizel araçlarda bu böyle motor varsa ya güçlü motor varsa dizel araçlarda üç bin beş yüz devire kadar, e, vites geçişlerini sağlayabilirsiniz.
Alt devirleri daha canlı bu arabanın.
Hmm.
Motorumuz dediğim gibi dört silindir sekiz valfli turbo destekli motor.
Silecek suyu arkadaşlar buradan konuyor.
Silecek suyu, yağ kapağı, aküm, akü kapağım da vardır.
Yağ kapağı, hemen motor suyu zaten. Akü hemen. Hı hı.
Ee, bunun haricinde su haznesi, soğuk su haznesi, ee,
Soğutma. Antifriz falan koydurmuşsunuz.
antifriz buradan konuluyor.
Aha.
Diğer su haznesi buradan konuluyor.
Evet.
Bu şekilde arkadaşlar dediğimiz gibi e, isterseniz bir de içine geçelim artık. Yolda gidişini falan gösterelim size. Süspansiyon olsun, sıfır yüz olsun, bir de onları test edelim. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Ee, biraz önce tanıttığımız Clio'nun içerisindeyiz. Şimdi ilk önce size içerisinde sıfır yüzle başlamak istedik. sıfır yüz testi yapacağız. Birazdan başlayalım. Trafikteyiz. Ee, başlayabilirsin abi. Şu anda başla abi.
Gayet seri.
yüze geldi arkadaşlar. Tam şu anda yüze geldi. sıfır yüz hızlanması bu şekilde. Ya trafikte olduğumuz için tam dip gaz yapamadık açıkçası. Hani biraz daha dip gaz yapabilirdik. Daha
Zaten ortalama on üç on dört saniye civarında eğer bir şey olsa, yoksa e, çıkabiliyor.
o on üç on dört saniyede mi şu anda sıfır yüzü aracın?
Yani e, gösteren ama ben daha hızlı gittiğimi düşünüyorum çoğu zaman. Çünkü
Şurada abi boş bir yer varsa aslında bir daha deneyebiliriz. Şöyle şu yokuşa geçtikten sonra bir daha bir deneyebiliriz.
tamam, deneyelim.
Turbo açışını gösterelim arkadaşlar size. Mesela turbo iki bin beş yüzde söylemiştik. iki bin beş yüzde direkt devreye giriyor.
Şu an hafif bir yokuş var. O yüzden.
Evet, şu anda yokuşta gördüğünüz gibi hani seri araç. Kaç beygirdi bu araç?
Yokuşta da hiç e, şey yapmıyor.
yüz on, yüz on beygir miydi?
Yok, bu seksen beş beygir.
seksen beş.
E, bir üst e, şey e, beygir yüksek. Ancak ben e, maksimum performans alıyorum yani bundan.
Hı hı.
E,
Şu biraz ilerle abi, burada radar atabiliyorlar.
teknik özellikler bakımıyla maksimumumuz yüz altmış beş kilometre yazıyor çoğu şeyde ama ben e, biraz motoru açtıktan sonra yüz seksen yüz seksen beş kilometreye kadar gördüm.
Zaten motoru açmak önemli. Motoru hani sağır kullanımı diyorlar genelde ona.
Aynen öyle. Ve e, tabii yani burada sürücüler yine hızlı olmasalar, hız çok kötü bir şey.
Tabii ki.
E, ben sadece denemek amaçlı arabacı ilk aldığımda denedim ve gayet de e, memnun kaldım bu durumdan yani.
Abi şurada şu geçtikten sonra, levhayı geçtikten sonra sağda dur istersen bir daha bir sıfır yüz yapar mısın? Biraz dip gaz yaparak.
Tamam.
İlerle abi. Burada dört yap durabilirsen bir daha bir sıfır yüz yapalım. Arkadaşlar tam net görsün en az orada dip gaz yapamadı çünkü. Yolla alakalı. Arkam müsait olduğunda abi sen başla, ben saniyeye bakar ona göre arkadaşlara söylerim. Sen ne zaman müsaitse başlayabilirsin.
Tamam. Şu an başlıyorum arkadaşlar.
iki kırk ikide başladık arkadaşlar. yüze geldiğinde söyle abi.
Şu an yüz.
yirmi saniye arkadaşlar şu anda bizim yaptığımız saniye. Ama dediğimiz gibi trafik olduğu için dip gaz yapamıyoruz. Hani, hani alanla alakalı. Bu fabrika verisi olarak genelde on üç on dört saniye olarak gözüküyor. Süs
Zaten şöyle bir durum da var. Dikkat ettiyseniz burada e, bir de Renault'un bir göstergesi daha var. Size vites atma zamanını söylüyor. Misal ben dördüncü viteste giderken yaklaşık yüz kilometre hıza ulaşmadan e, beşinci vitese, yani vites yükseltmeyi bana söylemedi. Yani burada şunu anlayabiliriz. üç bin devir, yani iki bin dokuz yüz devirde filan vites geçişini istiyor araba. Ben tam yüz kilometreye gelmeden önce bana vites yükseltme ve beşinci vitese atmamı göstergeyle yanıtladı. Bu demek oluyor ki arabayı gerçekten yüksek devirde kullanmanın hani tasarruf açısından hiçbir sıkıntısı yoktur. Arabanızı iyi tanıyın. E, geçişlere dikkat edin. E, ben hani yüksek devirde kullanmıyorum ancak yüksek deviri isteyen bir araba bu. Çünkü motoru gerçekten güçlü. yüz altmış tork var bu araçta. Onu belirteyim.
deviri denedin mi abi?
Torku yüksekmiş.
Kaç bin devire kadar çeviriyor? Kesiciyi kaç bin devirde atıyor? Mesela orada devir olarak altı gözüküyor ya, altı bin.
Kesi, kesiciyi, kesiciyi hiç zorlamadım.
Kesiciye giriyor mu hiç? Hmm.
Ee, ama zorlayınca onu ekstra olarak bilgi olarak e, kanala yazarım.
Tamam abi.
E, tabii çünkü şimdi E, alanımız kısıtlı.
Yorum olarak yazarız arkadaşlar onu. Hı hı.
E, yakın zamanda e, şehir dışına çıkacağımda otobanda bunu özellikle çok rahat gösterebilirim. E, henüz daha kesiciyi kullanmadım.
Anladım.
Ama e, o yüksek hızlara çıktığımda yüz seksen yüz seksen beş kilometre çıktığımda devir saati dördün üzerinde duruyordu hala daha.
Hmm, anladım.
Evet. Yani diğer türlü e, ne kadar gidebilirim daha onu bakmadım. Şahsen aracımı yormadım çok fazla. Ama e, bu, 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 bunu e, bilgi olarak tabii ki paylaşmak isterim.
Aracını seven bir arkadaş.
En yakın zamanda kanalda bunu da paylaşırım.
Ee, arkadaşlar böyle. Araç tanıtımımızı şu anlık bitirelim isterseniz. Her şeyini elimizden geldiğince tanıtmaya çalıştık. Ee, daha farklı videolar da çekeceğiz. sıfır yüzü dediğim gibi tam deviri çevirerek de bir daha çekeceğiz. Çünkü yirmi saniyede biz şu anda sıfır yüze ulaştık. Fabrika verisi on üç on dört. E, o da yolun dolu olduğundan kaynaklı. E, bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. Ceyhan abiye teşekkür ederiz aracın tanıttığı için.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.